Hepinize yeniden merhaba, hoş geldiniz yayına. Umarım iyisinizdir, her şey yolundadır. Bugün yine beraber köy evlerine bakacağız, köylerden imarlı arsalara bakacağız. Biliyorsunuz sizin için özellikle fiyat performans olarak nispeten başarılı görünen yerleri bulmaya çalışıyorum. Konut sektöründeki satış rakamları bugün açıklandı. Geçtiğimiz yılın aynı ayına göre konut satışlarında yüzde on yedi nokta sekizlik bir düşüş açıklandı. Tabii biliyorsunuz bunda birçok etmen var. Kredilere ulaşmada sıkıntılar, yeni konut arzındaki düşüş ve malumunuz enflasyon dolayısıyla her şeyin fiyatının artmasıyla beraber gayrimenkul sektöründe de ciddi bir fiyat artışı oldu son dönemde. Tüm bu etkenler de konut satış rakamlarına yansımış durumda. Video esnasında yine sizin görüşlerinizi, yorumlarınızı videonun altına bekliyor olacağım her zaman olduğu gibi. İlanlara başlamadan önce ise sizden tek ricam, videoların devamı için hala kanala abone olmadıysanız abone olmanız ve beğene tıklamanız. Bugün ilk ilanımız Çanakkale'den olacak. Çanakkale Bayramiç Hacı Dervişler Köyü'nden üç yüz bin liraya satışa çıkartılmış yemyeşil bir doğa içinde imarlı bir arsa ilanı. Hemen fotoğraflarına bakalım. Toplam yüz yetmiş metrekarelik arsa ve yüzde kırk imarlı olduğu belirtilmiş. Arsanın konumunu böyle şekil içine almışlar. Gördüğünüz gibi gayet hoş görünen yemyeşil bir doğa içerisinde. Köyün merkezi de oldukça yakın. Kaz Dağları eteklerinde içine küçük bir yer inşa edebileceğiniz bir arsa. yüzde kırk imarlı, iki buçuk kat, yani toplamda iki katlı yüz otuz metrekare kullanım alanına, oturma alanına sahip bir yer inşa edilebileceği bilgisi verilmiş ilanda. Tabi buraya yapı inşa ettikten sonra bahçe için çok fazla alanınız kalmayacak. Bu açıdan da düşünmek, değerlendirmek gerekir. Coğrafya olarak çok güzel görünen bir yer. Burayı bilen izleyicilerim varsa lütfen videonun altına yazsınlar. Bayramiç Hacı Dervişler Köyü nasıl bir yerdir? Burada yaşanır mı? Almaya değer mi? Görüşlerinizi, yorumlarınızı bekliyorum. Evet, fotoğraflar böyle, detaylarına bakmaya devam edelim. İlan tarihi on üç Şubat iki bin yirmi dört, üç yüz bin lira satış fiyatı, toplam yüz yetmiş metrekare Çanakkale Bayramiç Hacı Dervişler Köyü'nden, emlak ofisinden verilen bir ilan.
Hızlıca açıklama kısmına bakıyorum. yüzde kırk imarlı, iki buçuk kat izinli, kadastral yolu mevcut, elektrik mevcut, şebeke suyu alınabilir, Bayramiç'e uzaklığı on dokuz kilometre, Asos turizm bölgesine altmış kilometre mesafede denmiş. Biz de hemen harita üzerinden konumuna bakalım. Neredeymiş bu arsa ve çevredeki imkanlar nasılmış, sağlık birimi, eğitim kurumu mevcut muymuş? Arsanın konumu harita üzerinde böyle. Arsanın olduğu yere en yakın sağlık birimi yaklaşık bir buçuk kilometre mesafede görünüyor. Ve beş buçuk kilometre mesafede hem ilkokul hem de ortaokul yan yana mevcut. Buradan denize mesafede yaklaşık kırk kilometre civarında görünüyor. Evet, Çanakkale Bayramiç Hacı Dervişler Köyü'nden yemyeşil bir doğa içinde yüz yetmiş metrekarelik yüzde kırk imar izni olan bir arsa. Tabi bu bilgiler ilanda verilen bilgiler. Siz satın alma aşamasına geçmeden önce her zaman ilgili yerin belediyesine gidip kendi sorgulatmalarınızı yapın. Bu uyarıyı da her zaman yapıyorum. Emlak ofisinden verilen bir ilan demiştim. İlgilenenler için ilan sahibinin telefon numarası sıfır beş yüz kırk iki sekiz yüz yirmi üç seksen yedi seksen altı. Ayrıca ilgilenenler için ilanın linki videonun altında açıklama kısmında olacak. Şimdi Uşak'a gidiyoruz. Uşak Eşme Poslu Köyü'nden dört yüz yetmiş beş bin liraya satışa çıkartılmış yedi yüz yirmi metrekarelik arsa içinde iki artı bir bakıma muhtaç bir müstakil ev. Özellikle tabi arsa alanıyla yedi yüz yirmi metrekarelik arsa alanıyla öne çıkan bir ilan bu da. Fotoğraflarını beraber gezelim. Evde tabii ki ciddi bir tadilat ihtiyacı söz konusu. Fotoğraflardan siz de göreceksiniz zaten. Odalarından fotoğraflar böyle. Gördüğünüz gibi yeşil sayılabilecek bir lokasyonda. Arsa alanıyla beraber bir şekil işini almışlar gördüğünüz gibi. Tapu alanı yedi yüz on dokuz nokta seksen dokuz metrekare, kargir ev ve arsası diye bilgiler yazılmış. Ve Tapu Kadastro Genel Müdürlüğü web sitesinde kargir ev ve arsası olarak kayıtlıymış devlet nezdinde. Uşak Eşme Poslu'da Ada yüz kırk bir parsel on yedide bulunuyormuş bu yapı.
Evet, fotoğrafları böyle. Detaylarına bakmaya devam edelim. dört yüz yetmiş beş bin lira satış fiyatı, ilan tarihi on dört Şubat iki bin yirmi dört, brüt yedi yüz yirmi metrekare alan içinde iki artı bir tadilata muhtaç bir yapı. Emlak ofisinden verilen bir ilan. Hemen açıklama kısmına bakıyorum. Eşme'ye uzak olmayan köy içerisinde az tadilatla oturulacak evimiz piyasanın altında satışa sunulmuş olup yeni sahibini bekliyor denmiş. Gayrimenkulle alakalı farklı bir bilgiye yer verilmemiş. Hemen harita üzerinden konumuna bakalım. Uşak Eşme Poslu Köyü neredeymiş? Lokasyonu gördüğünüz gibi böyle Uşak'ın güneybatısında kaldığını görüyoruz. Evin olduğu yerde en yakın sağlık birimi haritaya göre sadece yüz elli metre mesafede görünüyor. Yine üç yüz metre mesafede ilkokul var ve yaklaşık üç buçuk kilometre mesafede ortaokul mevcut. Denize mesafeleri merak eden izleyicilerim için Kuşadası'na mesafesi yaklaşık yüz elli kilometre civarındaymış. Ve son olarak emlak endeksine baktığımızda bu bölgedeki evlerin fiyatları son bir yılda yüzde yetmiş iki oranında artış göstermiş. yedi yüz yirmi metrekare arsa içinde tadilata muhtaç iki artı bir eski bir köy evi dört yüz yetmiş beş bin lira satış fiyatı. Emlak ofisinden verilen bir ilan demiştim. İlgilenenler için ilan sahibinin telefon numarası sıfır beş yüz kırk dört üç yüz yirmi dört elli beş on yedi. Şimdi Balıkesir'deyiz. Balıkesir İvrindi İkizce Mahallesi'nden yine yemyeşil bir lokasyonda üç yüz altmış beş bin liraya satışa çıkartılmış imarlı bir arsa, iki yüz on üç metrekarelik bir alana sahip. Fotoğraflarını görelim. Böyle şekillerle göstermişler. Sağında, solunda resmi yol olarak belirtilmiş köy merkezi, cami, market yakınlardaymış yürüme mesafesinde ve arsa alanını da bir şekil içine almışlar. Mevki olarak yine gayet hoş görünen, iç açıcı bir manzaraya sahip bir lokasyon gibi görünüyor. Balıkesir İvrindi'de. Tapu Kadastro Genel Müdürlüğü web sitesinden de arsayla alakalı bilgileri bu şekilde paylaşmışlar. Balıkesir İvrindi İkizce Mahallesi'nde ada iki yüz elli bir parsel bir, tapu alanı da iki yüz on üç nokta kırk iki metrekare olarak görünüyormuş devlet nezdinde kayıtlarda. Fotoğraflar böyle. Bir kez daha şöyle genel bir açıdan Köyü görelim ve ardından detaylarına bakmaya devam edelim. üç yüz altmış beş bin lira satış fiyatı, ilan tarihi on dört Şubat iki bin yirmi dört, Emlak Ofisi'nden verilen bir ilan. Açıklama kısmında inşaata hazır denmiş, köy merkezinin dibinde mükemmel manzaraya sahip olan camiye, markete yürüme mesafesinde, İvrindi merkeze on beş kilometre gibi bilgiler aktarılmış. İmar durumu itibariyle yüzde elli taban oturumlu tek katlı ya da yüzde yirmi beş taban oturumlu iki katlı ev yapılabilir denmiş. Toplam metrekarede iki yüz on üç metrekare, tekrar hatırlatayım. Harita üzerinden konumuna bakalım. Balıkesir, İvrindi, İkizce neredeymiş? Denize de mesafesine bakacağız birazdan. Önce arsanın bulunduğu yerdeki imkanlara bakalım. En yakın sağlık birimi arsanın olduğu yere yaklaşık dört kilometre mesafede görünüyor. Ve yaklaşık üç buçuk kilometre mesafede ilkokul ve ortaokul yan yana mevcut. Buradan denize mesafede otuz beş kırk kilometre civarında görünüyor Burhaniye, Akçay civarları. Bu da arsa ve çevresinden bir video. Bu videoya da ilanın geçmeden son bir kez bakmış olalım. Evet, Emlak Ofisi'nden verilen bir ilan demiştim. Satış fiyatı üç yüz altmış beş bin lira. İlgilenenler için ilan sahibinin telefonu sıfır beş yüz otuz üç dokuz yüz otuz dokuz sıfır sekiz otuz dört. Ve şimdi güneye doğru gidiyoruz. Burdur Yeşilova Akçaköy'den sekiz yüz yirmi bin liraya satışa çıkartılmış, sahibinden verilen bir müstakil ev ilanı, beş yüz metrekarelik bir arsaya sahip. Bu da tabii büyük alanıyla öne çıkan bir, büyük arsasıyla öne çıkan bir ilan. sekiz yüz yirmi bin lira satış fiyatı. Birlikte fotoğraflarını görelim. Arsayla beraber yapının fotoğrafını görüyoruz. Arsası da çevrili aynı zamanda. Arsa alanına böyle bir girişi var. Giriş kapısından bir görsel bu da. Evin yanı sıra bu şekilde depolama alanları da mevcut. Bu da o depolama alanı diye tabir ettiğim bölümden bir fotoğraf. Evin bir odasından bir görüntü bu da. Eski, mütevazı bir müstakil ev olduğunu görüyoruz. Kapılar da yine aynı şekilde bir hayli eski. Mutfağından bir görüntü.
Tapunun fotoğrafını da paylaşmışlar. Tapuda niteliği avlulu kerpiç ev olarak kayıtlıymış ve yüz ölçümü de beş yüz metrekare olarak görünüyor. Burdur Yeşilova Akçaköy'de. Evet, fotoğraflar böyleydi. beş yüz metrekarelik geniş bir arsa, oturulabilir durumda gibi görünen bir ev, aynı zamanda yan tarafında depo olarak kullanılabilecek, depo, atölye ya da odunluk olarak kullanılabilecek bir alan daha olduğunu gördük. Detaylarına bakmaya devam edelim. sekiz yüz yirmi bin lira satış fiyatı, ilan tarihi on altı Şubat iki bin yirmi dört, oda sayısı üç artı iki olarak girilmiş, bina yaşı otuz bir ve üzeri, ısıtma soba, sahibinden verilen bir ilan. Hızlıca açıklama kısmına bakıyorum. Farklı bilgiler var mı? Ev ayrı girişli, toplamda üç oda, mutfak, banyo, tuvalet, garaj, odunluk. Aynı zamanda ocaklı ekmek evi, köy meydanında iki market, iki kıraathane, cami, ortaokul, sağlık ocağı vardır. Perşembe günleri pazar ve mandıra kurulmaktadır. Her gün Yeşilova ilçesine ve Burdur'a minibüs seferleri vardır denmiş. Salda Gölü ve Burdur Gölü yakındır gibi bilgiler de eklenmiş. Biz de harita üzerinden konumuna bakalım. Burdur Yeşilova, Akçaköy neredeymiş? Evet, harita üzerinde lokasyonu böyle. Eve sekiz yüz metre mesafede bir sağlık birimi var haritaya göre. Yaklaşık bir kilometre mesafede de hem ilkokul hem de ortaokul mevcut. Evin olduğu yerden Antalya merkezin mesafesi yüz on kilometre civarında. Eğer buradan Fethiye civarına inmek isterseniz de yüz kırk kilometre mesafe var Fethiye dolaylarına. Son olarak emlak endeksine baktığımızda bu bölgedeki evlerin fiyatları son bir yılda yüzde yetmiş yedi oranında artış göstermiş. beş yüz metrekare alan içinde bir müstakil ev sekiz yüz yirmi bin lira satış fiyatı Burdur Yeşilova Akçaköy'den. Sahibinden verilen bir ilan. İlgilenenler için ilan sahibinin telefonu sıfır beş yüz otuz beş dokuz yüz otuz kırk dokuz sıfır dört. Şimdi Balıkesir Manyas'a gidiyoruz. Manyas Süleymanlı Mahallesi'nden bir milyon iki yüz bin liraya satışa çıkartılmış. bin iki yüz metrekarelik arsa içinde iki artı bir bahçeli bir köy evi ilanı. Hemen fotoğraflarını görelim. Manyas Süleymanlı'da yer alan yeşil bir mevkide bulunan bir müstakil ev. Yapı ve arsasının fotoğrafı böyle, gördüğünüz gibi yola cepheli olduğunu görüyoruz. Evin arka tarafında da geniş bir alanı mevcut. bin iki yüz metrekarelik bir arsa. Bu da günün öne çıkan ilanlarından biri.
Arsasında hafif bir eğim de söz konusu. Evin giriş kapısını da böyle görüyoruz. Bol bol fotoğraf mevcut. O yüzden biraz hızlanarak devam edeceğim. Evin içine yavaş yavaş geçiyoruz. Oldukça eski görünen bir mutfak ve küçük bir mutfak alanı var gibi görünüyor. Hali hazırda yaşanan, oturmaya elverişli bir yer görüntüsünde aynı zamanda. Evet, fotoğraflar böyleydi. Son bir kez daha arsasıyla beraber evin dışarıdan, karşıdan bu görüntüsünü görmüş olalım ve detaylarına bakmaya devam edelim. bir milyon iki yüz bin lira satış fiyatı demiştim. İlan tarihi on dört Şubat iki bin yirmi dört. Brüt bin iki yüz metrekare alan içinde iki artı bir bir yapı, bina yaşı otuz bir ve üzeri, ısıtma sobayla sağlanıyor. Eşyalı olarak satılıkmış. Emlak ofisinden verilen bir ilan. Hemen açıklama kısmına bakıyorum. Yerimiz Manyas Süleymanlı köyünde. Köyün hemen ilk giriş üst tarafında kalıyor. Ufak tefek tamir tadilat yapılarak evde oturulur. Arsanın yüzde yirmi beş meyili mevcuttur denmiş. Elektrik ve su bağlı. yetmiş beş seksen metrekarelik bir köy evi arsanın içinde bulunuyor denmiş. Biz de hemen harita üzerinden konumuna bakalım. Balıkesir Manyas Süleymanlı neredeymiş? Kuşgölü'ne de yakın bir lokasyonda olduğunu görüyoruz. Evin olduğu yere altı yüz elli metre mesafede sağlık birimi mevcutmuş. Kuşgölü yaklaşık on kilometre mesafede, altı yüz otuz metre mesafede ilkokul ve ortaokul mevcut. Denize mesafesi ise kırk kilometre civarında görünüyor. bir milyon iki yüz bin liraya bin iki yüz metrekarelik alan içinde bir müstakil ev, emlak ofisinden verilen bir ilan demiştim. İlgilenenler için ilan sahibinin telefon numarası sıfır beş otuz yedi yüz altmış iki seksen bir altmış beş. Bugün de sizin için seçmiş olduğum ilanlar böyleydi. Sizin de videonun altına görüşlerinizi, yorumlarınızı bekliyor olacağım. Aynı zamanda siz nerelerden bir yer düşünüyorsanız bunları da videonun altına yazabilirsiniz. Videoyu kapatmadan evvel temennimiz her zaman olduğu gibi aynı. Umarım bir gün hayalinizdeki yere kavuşursunuz. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.